Bir saniye, bir saniye.
Demek tek sirkeyi çeksen Ali abi.
Çekerim.
Dışarıya gitmesin, müşteri Ceyhan'ın müşterisi Ceyhan'da kalsın şeyimiz var ya, projemiz bizim.
Hı.
İşte evet arkadaşlar, şimdi bugün Coşkun Tuhafiyede, Tuhafiye'deyiz. Yakup abinin yanındayız. Ee, şimdi kendisine de soracağız. Ceyhan'ın parası Ceyhan'da kalsın diyoruz biz. Esnaf olarak e, mesela fiyatları düşürebiliriz. Yani yüzde kırk indirim yapabiliriz. Yüzde elli, yüzde otuz indirim yapabiliriz. Sırf Ceyhan'ın müşterisi Ceyhan'da kalsın diye. Bu projede nasıl bir şey söylersin abicim sen bize? Ya ben de varım. Ben de bu projede ben varım ve şöyle olursa güzel olur diyebileceğim bir şey varsa.
Şimdi e, şöyle bir pozisyon var. Şu Ceyhan'ın küçük esnafı. Yıllardır bu Atatürk Caddesi'ndeki esnafların çoğu şu Ceyhan'daki halkın e, ondan sonra şeyini çekti. Kahrını çekti. Yeri geldi Coşkun abi yaz.
Çekti.
Yazdık, aylarca bekledik. Coşkun abi şunu bu fiyata ver. Coşkun abi şöyle olsun, Coşkun abi böyle olsun. Acaba merak ediyorum, büyük mağazalara gittiğinde bunu yapabiliyorlar mı?
Bak çok bu arkadaşlar gerçekten çok önemli bir konu.
Yani ben düşünüyorum. Şimdi geliyor, ben de diyelim ki attım bir tane, ondan sonra bluz alacak. yirmi lira, yirmi beş lira, otuz lira. Başka yerlere gittiklerinde, o şekilde büyük mağazalara gittiklerinde fiyat bayağı bir fark ediyor. Şimdi geldi de bana kredi kartını getirdi de taksit yapmadıysam söylesin.
Veya kimisi bu ay kalsın ben öbür ay veririm borca diyor.
Aynen öyle. Aynen. üç ay
Ama büyük büyük yerlerde veya Adana'da bu şans yok.
yok bu. Bu şans yok. Ha benden mesela gelip attı, Coşkun abi ben şunu istiyorum, Coşkun abi ben bunu istiyorum dedikleri zaman ben işin potansiyeline göre hareket ederim. Çeşidi çoğaltırım.
Aynen esneklik ee, bizim tabi.
E, giderim, a, bulurum. Yani o bul, çeşidi bulurum.
E,
Öteki yine rekabet fonksiyonum olur.
aynen.
Ama şu, bunu yapacak kapasitede şu saat olmuş daha ben doğru dürüst müşteri girmemiş.
Aynen öyle.
E şimdi git öteki taraflara, büyük mağazalar tıka tık dolu.
Evet, aynen. Dolu.
O zaman küçük esnafı sen kalkındır ki e bana geliyordu ki şu çeşit var mı?
Yani
Bu çeşit var mı? E sen istekte bulunacaksın ki esnaf da sana getirecek.
abicim şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi sen burada haklısın. Biz e, bu yerel insanı, yerel halkın kahrını biz çektik. Veresiye verdik, yeri geldi almadık, yeri geldi geç getirdi, yeri geldi paramızın değeri düştü geldi.
Aynen, aynen, aynen.
Fakat e, müşterinin şikayeti de bizim küçük esnafımız büyük mağazalardan alışveriş yapıp üstüne kar koyup satıyor diyenler de var.
Ya da büyük mağazalarla eş değerde e, daha kalitesiz malın hemen hemen eş değerde satanlar da var. Bu algı olduğu için de biraz aslında böyle oldu yani.
Şimdi Şimdi onun da etkisi var. Onu yapanları esasında derneklerimizin şikayet şeyinde tutacak. Ona göre gidecek.
Odalar. Evet, burada
O kendi mücadelesini o verecek. Şimdi ben kendimden eminim.
odaları,
Ama ötekine de şikayet ondan sonra hattında dernek başkanı, ondan sonra denetmenler gidecekler. Kardeş sen böyle böyle bir pozisyonda şu şu kalitesiz malı bu fiyata satmaya çalışıyorsun. Sen halkı kandırıyorsun.
evet bu
O zaman bu derneklere, derneklerin yani
derneklerin, evet oda başkanlarının bunu bunu çok dile getiriyoruz zaten.
oda başkanlarının hatası.
Oda başkanları kendi odanıza bağlı yönetiminizi, üyelerinizi seminerlere davet edin. Seminerlerde anlatım yapın. Arkadaşlar bu kanayan yarayı nasıl durdururuz diye ki herkes kendi dalındaki, kendi branşındaki üyelerine seminerler verip işin şeklini bu şekilde anlatıyor olsaydı belki bu kadar kan kaybetmezdi.
Tabii ki tabii.
Ha biz de dedik ki buradan ötesini yakalarız. Şu anda zaten ciddi derecede Adana'da, Osmaniye'de, başka illerde e, daha pahalılık var. Ceyhan'da düşüş var ciddi derecede.
Var. Çok da var.
Biz çünkü geziyoruz da konuşuyoruz da hani bizim çalışmalarımızın haricinde esnafların kendisi de artık e, buna çaba gösteriyorlar yani.
Çok da var. Elbette ki yani şu anda esnafların ağırlıklı ondan sonra yüzde otuz, yüzde kırk daha da belki de aşağı esnaflar eskiye göre çok çok uygun veriyor.
Uygun olsun abi yani, ya biraz az kar edelim, feragat, feragat edelim.
Yani, yani elliye elli liraya aldığını yüzde sekiz K D V'sini koyuyor. Artı bunun yanında yani elli liraya almış olduğunu yetmiş liraya satıyor.
Evet.
Pazarlık ediyor, altmış beş liraya satıyor.
Ne diyoruz abi? Ceyhan'ın parası Ceyhan'da kalsın.
Ceyhan'ın parası Ceyhan'da kalsın.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar.